Selamünaleyküm.
Ve aleyküm ve aleyküm selam Kadir Bey. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Buyurun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ne yapalım, iyi olmaya çalışıyoruz elhamdülillah.
İyi, o da iyi. Çok güzel.
Allah'ım Rabbim hepimizi iyi etsin.
Ee, Sabrı'dan memnun musunuz?
Allah razı olsun, ne demek lütfen.
Ee, evet. Ee, paylaşımımızı mutlaka paylaşmaya izin veriyor musunuz?
Evet, evet efendim.
Evet, Allah razı olsun.
İstediğiniz yerde Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp.
Evet, sesinizi, evet sizin sesiniz de var. O yüzden şey yaptım. Hakkınızı helal edin.
Bir şey değil efendim, ne demek.
Evet. Gördüğünüz gibi bugün camimizi tanıştıracağız. Muharrem Camisi. beş yüz evler Gazi Osman Paşa. Ee, inşallah camiye namazlara bekliyoruz. Ve cuma namazına bekliyoruz. Beş vakit namaza bekliyoruz arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi gittiği zaman buyurun yürüyelim. Bakın ışıklarımız yanıyor minarede. Evet, görüyorsunuz. Minaremiz ışıklar yanıyor. Bu Muharrem Camii'nin orada e, yıllarımızı verdik biz. Çocukluğumuz orada geçti. Hakkını helal et. Evet. <clears throat> Yani görüyorsunuz işte. Muharrem Camimiz. Yıllarımız burada geçti. Kadir kardeşim de beni çekiyor. <laughs> Sağa sola çarpıyor. <laughs> Biraz gırgırlı olsun. Evet. Böyle camimizi çekiyoruz. Dur, arabaları çekmek görünmeyebilir. Arabalar geçsin. Buyurun. on dakika yetiyor değil mi reis? Evet, on dakika oldu mu şimdi? Evet arkadaşlar, camimizi çektik. Muharrem camimizin oradayız. Ee, şey, yazı var buralarda. Kadir Bey, yazıyı okuyabilir miyiz orada?
Okuyalım abim, ne demek?
Gel buyurun. Buyurun buyurun.
Yakınlaşalım biraz Sabri abi.
Evet. Yazıyı okuyalım. Evet. Ee, yazımızı okuyalım. Nerede o yazı? Ha, burada.
Hı.
Şu yazıyı gösterebilir misiniz Kadir Bey uzaktan?
Tam çekiyor efendim.
Şöyle. Kafam alıyorsun değil mi?
Hı hı.
Şu yazıda diyor ki camiye gel. Ezan ile gelmezsen sela ile gelirsin. Dik, dik e, gelmezsen yatay ile gelirsin. Elbise ile gelmezsen e, kefen ile gelirsin. Cam, e, canlı gelmezsen ölü ile gelirsin. Anla artık. Mutlaka gelirsin. Gel camiye, canlı gel. Yoksa mefta ile gelirsin. Her kişi niyetine. Öyle mi? Bakın.
Aynen öyle Sabri abi.
Beni de böyle çekiyorsun. Güzelce.
Aynen.
İşte şu uzaktan çek. Bak.
Orası görüyorsunuz böyle. Ahmet'im selamünaleyküm. Laptop'ta, e, laptop'ta paylaşıyoruz. Bir, ama senin bana beğenmen lazım. Neden biliyor musun? Orada bana ödül gelecek inşallah.
Evet.
Bekliyoruz.
Rabbimin izniyle Sabri abimizi mavi tıklı mavi tık aldıracağız ona TikTok'ta da Instagram'da da.
Evet. Evet. İnşallah. İnşallah. Evet, görüyorsunuz. Allah'ımızın burada e, yazdırdığı yazıları görüyorsunuz.
Aynen.
Şu yazıya bakarak ibret alalım ve camilerimizi tıklım tıklım dolduralım inşallah.
Aynen.
Cumanız mübarek olsun. Buradan yayını kapatıyoruz. E, Kadir Bey'in sesini aldık. Ama e, Kadir Bey'den de müsaade aldık. Zaten videoda dinlersiniz. Kadir Bey, hakkınızı yine helal edin.
Helal olsun ne demek?
E, bizden memnun musunuz Allah için?
Lütfen. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bizi laptop'tan beğenecek misiniz?
Beğeneceğiz efendim.
İnşallah. O zaman yolumuza devam edeceğiz değil mi?
Aynen devam edeceğiz.
E, lakabımız bu.
Aynen.
Allah razı olsun Kadir Bey.
Bir şey değil.
Evet. Bitti. Orada kapatabilirsiniz. Şimdi laptop'tan paylaşacağız.